Yayın konuğum. Günaydın, yayına hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Ee, tabii ki altını konuşmakla e, başlamalıyız bugüne de. Bir miktar kar satışları var altında. Ee, ne dersiniz, oradaki o güçlü rallinin yukarı yönlü devam etmesi için hala alan var mı?
Tabii ki hala alan var. Yani e, bütün trend bozuldu bitti diyemeyiz. E, burası bir gerçek. Çok, zaten çok güçlü bir trend var. E, dün de keza güçlü bir yükseliş görmüştük. Özellikle A B D hükümetinin kapanmayacağına, yeniden açılabileceğine yönelik açıklamalar burada güçlü bir toparlanmaya yol açmıştı. Zaten her şey şu anda altına yarıyor diyebiliriz. Ama son üç günden beri bugün de desek dört bin üç yüz seksen kısmı önemli olmaya başladı. Buradan satışların geldiğini görüyoruz. Bugünkü hareket önemli olacak bu yüzden. Bugün bu üzerinde kapanacak mıyız, kapanmayacak mıyız? Bu yerin artık kritik bir nokta olduğunu söylememiz lazım. Hala altını destekleyen faktörler devam ediyor. Burası bir gerçek. Çok güçlü bir trend var ve bu trend devam ediyor hala. Onu da söyleyebiliriz. Ama bir miktar yorgunluk sinyalleri de geliyor gibi. Ee, işte son iki günden beri dört bin üç yüz sekseni gördü ama geçemedi. Ee, bugün tekrar e, sabahtan açılışta denedi. Bakalım bundan sonraki hareketi nasıl olacak ki bugün belki bir miktar satıcılı seyir e, görmemiz mümkün e, olur diye düşünüyorum. Ama hala tabii buradaki satışların da bir trend bozukluğuna işaret ettiğini söylememiz zor. Bir trendin şu anda aşağıya geçilebilmesi için dört bin iki yüz altı altında kapanışlar görmemiz lazım. Bu da çok kısa vadeli trend. Ee, onu görürsek anca kar satışlarının güçlendiğini söyleyebiliriz. Şu anda sadece direnç seviyelerinden alışık olduğumuz satışlar geliyor. Dediğim gibi bugün içerisinde dört bin üç yüz seksen seviyesini takip ediyor olacağız. Altında mı üstünde mi kalıyor? Ki yaşanan gelişmeler bugün bir miktar kar satışı gelebileceğini gösteriyor. Ee, aşağıda da eğer satışlar derinleşirse dört bin iki yüz seviyesi, dört bin iki yüz on aralığı diyelim. Ee, bu seviyenin altında kapanışlar gelecek mi gelmeyecek mi? Onu takip ediyor olacağız. Hareket boyları oldukça artmış durumda ee, bundan önceki üç günde. Ee, tabii bu da aslında bir miktar soru işaretlerini de beraberinde getiriyor. Bu kadar e, yüksek hareket boylarının olduğu günlerden sonra dört bin üç yüz seksen seviyesi geçilemiyorsa bir miktar buralarda dinleneceğiz veya kar satışları gelecek anlamına da gelebilir. O yüzden yatırımcıların bir miktar temkinli olmasında fayda var bu hafta.
Ons altın e, yıl içinde şimdiye kadar yüzde altmış ikilik bir yükseliş gösterdi. Aylık bazda baktığımızda yüzde yaklaşık yüzde on sekizlik bir yükseliş var. E, şimdi Fed'in Ekim sonunda ve Aralık ayında da faiz indirimi yapacağına yönelik e, tam anlamıyla piyasalar bunu fiyatladı. E, yani bunu cebe koydu. E, peki ne dersiniz, her altındaki her geri çekilme alım fırsatı mı?
Bunu söylemek için erken. Ama şurası bir gerçek. E, güçlü bir trend var ama bu güçlü bir trend devam edecek anlamına gelmiyor. O yüzden burada nasıl bir strateji izlenilmeli eğer elinizde altın yoksa mümkün olduğunca destek seviyelerinden alım yapmayı tercih etmelisiniz. Sonrasında ise destek seviyelerinin altında kapanışlar olursa oldukça temkinli olmakta fayda var. E, pozisyonlarınızı kapatmanız gerekebilir. Böyle bir dönemin içerisine giriyor olabiliriz. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Evet, şu ana kadar e, her e, geri çekilmenin e, güçlü alımlarla karşılaştığını gördük. Eğer burada da dört bin iki yüz seviyelerine kadar bir geri çekilme olursa burada alıcıların gelmesini bekleriz e, hala. Fakat sonrasında yeniden buradan dönerse e, zirve seviyenin geçilip geçilmediğini takip edeceğiz. Ama ben bu seviyelerden yani e, dört bin üç yüz ellinin civarında yeni alım yapmayı açıkçası çok fazla önermem. Çok riskli e, alım e, olur. Ha, dört bin üç yüz seksen seviyesinin üzerine geçerse evet, e, orada bu sefer yeni alım yapmayı düşünürüm ama dört bin üç yüz seksen seviyesinin altında kapanış e, gelirse elimdeki pozisyonu kapatırım. Böyle bir dönemin içerisindeyiz. Kısaca söylemek gerekirse nasıl bir dönem? Trendin takip edildiği, yeni alımlar için geri çekilmelerin destek seviyelerine geldiğinin görülmesi, pozisyonların kapanması için ise destek seviyelerinin kırılmasının takip edildiği bir dönemin içerisindeyiz. Çünkü dediğim gibi çok güçlü bir trend var. Özellikle Ekim ayının o on ikisinden sonraki gelen hareketlerde de eğim oldukça dikleşmiş durumda. Bu da bana bir miktar temkinli olunması gerektiğini gösteriyor.
Peki teknik olarak baktığımızda da altındaki rallinin son derece hızlı olduğunu görüyoruz. Bu hız sert düzeltme getirir mi?
Evet, yani sert düzeltme getirir söylemek zor. E, o günkü e, koşullara bakmak lazım. Çünkü dediğim gibi şu ana kadarki gelen bütün e, geri çekilmeler güçlü alımlarla karşılaştı. Burada beş aylık, altı aylık bir yatay piyasanın içerisine girdiğimiz zaman bile aslında kar satışlarının oldukça sınırlı kaldığını gördük. Eğer bu trend tamamen terse dönecekse o zaman satışların hızlandığını e, görebiliriz. Ama ben çok sert ve birdenbire böyle yüzde yirmiler, yüzde otuzlar e, civarında bir düşüş açıkçası çok fazla beklemiyorum. Çünkü burada ciddi bir pozisyonlanma oldu. Evet, satışlar başlarsa e, burada e, satışın hızla arttığını görebiliriz. Ama destek seviyeleri kırılmadan özellikle çok ciddi sert satışlar, satışların boyutunun arttığı bir dönemi göreceğimizi çok fazla düşünmüyorum. Çünkü hem merkez bankaların alımları devam ediyor, hem faiz indirimleri devam ediyor. Bunun yanı sıra e, e, siyasi ve ekonomik riskler devam ediyor. Hemen bunun da altını söyleyeyim. Bu özellikle Trump'la beraber gelen belirsizlik, e, tarife savaşları, sonrasında ticaret savaşlarına dönüşen e, politikalar ve A B D hükümetinin kapanması. Yani baktığımız zaman bütün dengeler hala burada altın lehine devam ediyor. O yüzden bu dengeler değişmeden ben çok sert aşağı hareketler olmasını açıkçası çok fazla beklemiyorum. Ama böyle bir piyasada ne olacağını söyleyebilmek çok kolay değil. Çünkü çok sert yükselişler gördük. Beklentileri aşan yükselişler gördük. Temel olarak destekliyor muydu? Çok desteklediğini söyleyemem. üç bin yedi yüz üzerindeki fiyatlamaların ben çok realistik veya e, temele dayanan fiyatlamalar olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki burası piyasa. E, piyasada alıcı fiyatını öderse o olarak gerçekleşiyor. O, o yüzden e, bugünkü fiyatlara bakmamız lazım. Ama dediğim gibi ben çok sert bir anda yüzde on, yüzde yirmilik düşüşler olmasını çok fazla beklemiyorum. Ama trendin kırılıp <clears throat> trendin kırılıp kırılmayacağını burada takip ediyor olacağız. Trendi zaten kırıldığı zaman, yani destek seviyelerinin altında kapanış geldiği zaman pozisyonları kapatırsak zaten ne kadarlık bir düşüş olmuş bizi çok fazla etkilememiş olacak. Bunu söyleyebilirim.
Peki e, kısa vadede altın ons için e, hangi başlıkları takip etmeliyiz?
Tabii ki burada e, en önemli gelişmelerden bir tanesi A B D hükümetinin kapanıp kapanmayacağı, daha doğrusu kapandı zaten de açılıp açılmayacağı ve ne zaman açılabileceği.
Devam etmiş. Evet.
E, sonrasında ise e, A B D'nin, Fed'in e, faiz indirimleri, bu önemli. Ama bence bana sorarsanız buradaki en önemli gelişmelerden bir tanesi A B D-Çin arasındaki gerilimin, ticaret savaşının nasıl olacağı. Burada A B D'nin Çin, A B D-Çin arasındaki savaşın yumuşaması, bir anlaşmaya varılmış olması, küresel anlamda tarifelerin yeniden normale dönüyor olması burada altın üzerindeki o, o satışları aslında bana göre tetikleyecek en önemli unsurlardan birisi olarak görüyorum. O yüzden bence en önemli kısım bu. Bunun yanı sıra ikinci belki de en önemli olacak şeylerden bir tanesi A B D'den gelecek istihdam ve büyüme verileriydi. Maalesef A B D hükümeti kapalı olduğu için bu verileri de göremiyoruz. İşte A B D hükümetinin yeniden açılması bu anlamda önemli olacak. A B D hükümeti açılırsa buradan veriler gelmeye başlayacak ve özellikle istihdam verilerinin nasıl olduğu, beklentilerden iyi mi, paralel mi, kötü mü olduğuna yönelik açıklamalar burada bir miktar e, gene e, altın tarafında e, yönü belirleyecek unsurlardan olacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii orada öncelikle A B D hükümetinin açılması lazım. Sonra da verilerin gelmesi lazım. Kapalı olduğu için veriler gelmiyor.
Evet, yirmi dört Ekim'de e, enflasyon verisinin e, açıklanacağını, e, açıklanacağı bilgisini paylaştı e, Amerika tarafı. Gümüşü konuşalım mı şimdi? Ne dersiniz? O da o rüzgarı arkasına aldı. E, oradaki yükseliş de devam ediyor. E, gümüş yatırımı yapma zamanı mı?
Yani e, burada bu ekranlarda aslında çok paylaşmıştık gümüşü, e, çok konuştuk. E, şimdi altın gümüş rasyosu seksen üçlü seviyelere gelmiş durumda. Son birkaç gündür orası da yükseliyor. Özellikle ekonomiye yönelik endişeler, A B D-Çin arasındaki gerilim burada yeniden altının gümüşe göre bir adım öne geçmesine yol açtı ama sadece <laughs> bir adım öne geçti diyebiliriz. Bundan sonraki dönemde eğer A B D'den gelecek veriler beklentilerden iyiyse, A B D ekonomisinin toparlandığını görüyorsak, A B D-Çin arasında bir anlaşma olması e, durumunda e, ve bunun yanı sıra e, belki de e, tarife savaşlarının e, bitebilecek e, olması burada gümüşü bir adım öne çıkartır. Eğer böyle bir şey gerçekleşirse gümüşte altın gümüş rasyosunda bu rasyonun yetmiş beşlere kadar gerilediğini görebiliriz. Gümüşteki e, o altına göre e, iyi performansın önümüzdeki dönemde de devam ettiğini görebiliriz. Peki bunu olumsuz, yani gümüş tarafında olumsuz olacak ne olabilir? Eğer tam tersi durumda ise veriler beklentilerin altındaysa, özellikle istihdam verileri sonrasında büyüme verileri beklentilerin altında gelirse ve A B D-Çin arasındaki görüşmelerin olumsuz sonuçlandığını görürsek, o zaman burada altın gümüş rasyosunun seksen beşli seviyelere, hatta belki bir miktar üzerine çıktığını da görebiliriz. Aslında burada yönü söyleyebilmek için gelecek verileri görmek çok daha önemli hale geldi. Piyasada zaten buna bir yön verdiğini söylememiz zor. Gel burada hem gelen veriler hem A B D-Çin arasındaki ilişkiler burada gümüşün nereye gideceğini gösteriyor bize veya nasıl bir değişim yapacağını gösteriyor. Şu anki görüntü bir miktar dengelenme oldu. Dediğim gibi A B D-Çin arasında bir anlaşma olması durumunda ve istihdam ve A B D'den gelecek istihdam büyüme verilerinin beklentilerden iyi olması burada seksenli seviyelerin, altın gümüş rasyosunda seksenli seviyelerin altının görülmesine yol açabilir. Burada da gümüş tarafında olumlu performans devam edebilir. Buradan peki bir alım fırsatı mı diye soracak olursak gümüş tarafında, yani çok kısa bir sürede e, çok ciddi bir e, getiri e, sağlandı. Bu getiri sonsuza kadar e, sağlanması çok fazla mümkün değil. Özellikle emtialar tarafında ben e, bu seneki getirilerin oldukça makul getiriler olduğunu düşünüyorum.
Ki şu anda o direnç seviyesi olan elli doların üzerine çıkmış durumda. E, bu elli dolar seviyesinin altına geçilmediği sürece de, hadi bir miktarda marj verelim, kırk sekiz buçuk dolar seviyesinin altına geçilmediği sürece de gümüş tarafında ben tut, elimde tutmayı tercih ederim. Yeni alım yapmayı denemem ama e, açık konuşmak gerekirse. He, buradaki seviyelerden e, yukarı doğru gidebilir mi? Evet, hala gidebilir. Dediğim gibi bu dönemlerde bir e, hedef fiyat vermek e, çok sağlıklı değil. Çünkü e, yatırımcıları, e, izleyicileri oldukça yanıltıcı olabilir. Çünkü insanlar bu hedef seviyelere odaklanıyorlar ve buralara geldikleri zaman satış gerçekleştiriyorlar ama çok güçlü bir trend var. Trend bütün bu dirençleri e, delip geçiyor. O yüzden de mümkün olduğunca hedef vermekten ziyade nasıl hareket edeceğimizin stratejisini oluşturmak çok daha önemli.
Evet, aslında daha e, konuşacağımız da çok şey vardı ama süremizin sonuna geliyoruz. Küresel risk iştahına baktığınızda kısaca alayım emtialar üzerindeki etkisine.
Küresel risk iştahında bir miktar e, satış baskısı görüyoruz e, ama e, sadece bu hafta görüyoruz. Genel olarak çok ciddi getiriler sağlandı. E, özellikle kıymetli metaller tarafındaki e, iştah hala çok güçlü, hala çok güçlü e, devam ediyor. Diğer emtialar tarafında bir miktar e, kıpırdanma var ama bunlar hala çok güçlü değil. Piyasa bir miktar temkinli olduğunu söyleyebiliriz emtialar e, tarafında. Ama o en kötü görüldü e, görüşleri oluşmaya başladı mı? Evet, bir miktar oluşmaya başladı ama tam oluşmaya başladı derken işte A B D Çin arasındaki gerilim gibi gelişmeler yaşanıyor.
Evet.
Bu da dalgalanmaya yol açıyor. Risk işte bir miktar o da dalgalı diyebiliriz.
Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizimle birlikteydi. Değerli analizleriniz, bu güzel enerjiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler.